Herkese yeniden merhaba. Ben Sinem, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makyaj malzemelerimizi düzenleyeceğiz, temizleyeceğiz, kullanmadıklarımı bir kenara ayıracağız. Bunu uzun zamandır yapmak istiyordum fakat böyle üşeniyordum. Bir tek makyaj fırçalarımı yıkamıştım. Bir onlar temiz, diğerlerinin dışı makyaj artığıyla kaplı ve tozlanmış durumdalar. Dedim ben bunları temizlerken takipçilerim de beni izlesin. Kanalda çok fazla içerik görmek istiyorsunuz. Bunu da içeriğe çevireyim dedim ve o yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Hazırsanız videoya geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. O zaman haydi videoda görüşürüz. Temizlik malzemelerim hazırsa o zaman ben başlıyorum. Arkadaşlar bunları getirdim. Şunda toz alacağım. Şunda da makyaj malzemelerimi temizleyeceğim. Böyle tek tek bezle uğraşmaktansa bunun da ağzından su akıyor. Allah'ım bu kadar sakarlık fazla Sinem. Her neyse arkadaşlar, siz beni <laughs> göremiyormuşsunuz. Ben şunu aşağı indireyim, sonra aşağıda göstereceğim zaten. Şimdi önüme bütün makyaj malzemelerimi böyle çıkardım arkadaşlar. Bakın bu şekilde hepsi. Böyle halının üzerine yığdım bunları. Öyle çok bir makyaj malzemem yok zaten. Her kızda olması gereken. Sadece biraz rujlarım fazla görünüyor buradan. Ama yerleştirince o da fazla gelmeyecek. Şimdi bunları ilk önce şunu bir temizleyeceğim. Çünkü çok pis görüyorsunuz. Böyle makyaj artıkları falan var şuralarında. Şunları falan çıkartacağım. Ondan sonra şunu da çıkartalım. Bunu bir temizleyeyim ilk önce. Arkadaşlar organizeri ıslak mendille temizleyeceğim. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar şimdi ben bunu temizledim. Alt katı da üst katı da temizlendi. Sırayla başlayacağım şimdi. Sizin daha rahat görmeniz için şu şekilde koyuyorum. Burada da makyaj malzememi sırayla böyle yerleştireceğim. O zaman haydi başlayalım. İlk önce buralara ruj koyuyorum arkadaşlar ben. Bu şekilde böyle. Rujları tek tek göstereyim mi? Şöyle bir renkte kırmızı rujum belki yılbaşı makyajı için olabilir. Bunların hepsi Avon. Şu renkte bir tane.
Daha sonra şöyle kullanmadığım uzun zamandır koyu bir bordo. Bu pembeyi gerçekten kullanmıyorum. Bunu atacağım. Bu atılacak. Bu da bitmiş bir kapatıcı. Ha, bu değilmiş. Bu ruj Avon'un bir ruju yine. Bu bordo bir ruj. Böyle. Hatta bunu böyle koyayım. Bu da açık pembe bir ruj. Bu da Avon'un. Şöyle yapalım onları. Bu çok sevdiğim bir ruj.
Bu şekilde bir rengi farmasinin. Bunu buraya. Başka. Bu bitmiş bir kapatıcı. Bunu atıyorum. Bu lip balm zaten. Onu şuraya koyuyorum. Bu da lip balm. Avon'un bir lip balmı. Bunu da buraya koyuyorum. Görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Tamam. Daha sonra şöyle likit rujlarım var. Bakın bu şekilde. Likit rujlarım. Bunları buraya koymuyorum. Buraya koymuyorum. Onları böyle bir çiçek şeklinde olan yere koyuyorum. Hatta direkt şöyle size göstereyim. Böyle. Bu şekilde diziyorum bunları. Sonra şurada bir tane böyle parfüm gibi bir şey var. Hiç kullanmadım. Bunu da Şevval vermişti. Şevval buradan izliyorsan hala saklıyorum, haberin olsun. Bunu da bunun ortasına koyuyorum. Bu şekilde bir görüntü olmuş oluyor. Bakın böyle. Küçük bir çiçek şeklinde aslında. Rujlarımı bu şekilde ayırıyorum arkadaşlar. Onu o yüzden buraya koyayım. Geri kalanları zaten şu ikisini asacağım. Bunlarla devam edelim. Hatta siz göremiyorsanız diye bir tık daha yakın aldım size. Şimdi daha rahat görürsünüz. Burada bir tane açılmalık rimelim var Avon'un. Rimelleri bir araya koyuyorum. Bu da biliyorsunuz zaten Maybelline'in favori maskarası. Bu da Avon'un bir maskarası. İğrenç bu arada, bakın ismine. İğrenç. Onları buraya dizeceğim. Şöyle. Evet, onları buraya koyuyorum. Daha sonra bir tane maskara. Bunların hepsini kullanıyorum bu arada. Hani hangisini canım isterse kullanıyorum. Burada bir tane primer var. Bu primer çok güzel. Yapısı falan aşırı iyi. Çok az kullandım bunu. Bunu da direkt şuraya koyuyorum. Bu şekilde. Bu da Rimmel London'ın bir fondöteni. Bendeki bej rengi. Bu da çok güzel. Bunu da kullanıyorum. Ama biraz ağır bir fondöten. Onu da buraya koyuyorum o yüzden. Fit Me zaten biliyorsunuzdur. Klasik. Bu Farmasi'nin BB kremi aşırı iyi. Sivilceli ciltler için. Bunu da buraya koyuyorum. Bu da Farmasi'nin CC'si. Bu hediye gelmişti arkadaşlar Farmasi'den. Sivilce yaptı. Ben de kullanmıyorum. Bir kere kullandım. Bir daha da kullanmıyorum. Kalsın yine, atmayacağım. Dolu çünkü içi. Daha sonra şurada bir kontürüm var. Bu kontürü de bayağı severek kullanıyorum. Ama daha önce şunları göstereyim, far paletlerimi. Bakın. Bu gerçi temiz dışı. Bu var.
Bunu buraya direkt koyuyorum. Daha sonra pastelin far paleti, biliyorsunuzdur bunu da. Bu da bu şekilde. Bunun dışı gerçekten çok pis. Bunu direkt temizliyorum. Bu şekilde bunu da bunun üstüne koyuyorum. Burada bir tane Avon'un far paleti var. Hiç kullanmadım diyebilirim. Bu renkler. Yani hiç benlik değil. Bunu da bunun üstüne koyuyorum. Bu benim aşkım zaten. Bu benim her şeyim. Bakın paramparça oldu ama çok seviyorum. Özellikle şu iki rengini çok seviyorum. Daha sonra şunu kullanıyorum. Şunlar böyle kontür yapabilirsiniz. Her şey için. Hem günlük hem gece makyajı, her türlü makyajı kaldırabilecek bir far paleti. Bunu da çok seviyorum. Var. Burada Avon'un bir pudrası var. Bunu kullanıyorum. Onu buraya. Oo. Burada bir kontür paleti varmış. Kontür kısmı bitmiş. Highlighter kalmış. Bunu da pek kullanmıyorum ama şurası lazım olur diye atmıyorum. Şu içinde silelim bence şurasını. Buraya burada pastelin bir kaş sabitleyicisi var. Renkli. İğrenç, almayın. Bitsin diye bekliyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Burada böyle sivilceleri kapatmak için, işte morluklarınızı eşitlemek için bir palet var. Wet n Wild'ın zaten herkes biliyordur. Onu bu arkaya atıyorum. Burada Essence'in bir allığı var. Hiç kullanmadım. Yani iki kere falan kullanmışımdır. Atmıyorum da. Burada bunu kutusunu atayım artık ya. Burada Farmasi'nin bir jel eyeliner'ı var. Bunu da pek kullanamadım. Çünkü eyeliner çekemiyorum. Burada nemlendiricim var, bitmek üzere. Suda krem var. Sivilcelerime sürüyorum geceleri. Aa, bunu Açelya vermişti. Açelya izliyorsan selamlar. Böyle hatıra diye saklıyorum. Böyle numunesini vermişti bana. Burada zaten pastelin bir şey aydınlatıcısı var. Bunu çok seviyorum. Bunu da buraya. Burada pastelin artık ölmüş bir kaş farı var. Bitsin diye bekliyorum. Telefon olmasın. Yedeğini almıştım. O da var. Bunu gerçekten seviyorum. Bunu da alabilirsiniz. Çok güzel. Burada böyle likit şeylerim var. Rujlarım var. Onları da buraya koyuyorum. Hatta likit rujlarımı buraya da koyabilirim böyle. Burada Wet n Wild'ın bir ruju var. Kapağı ölmüş ama kendisi çok güzel. Burada gene Bilus'un bir ruju. Burada da Avon'un bir ruju var. Bunları da buraya koyuyorum. Güzeller gerçekten. Haklarını yemeyelim. Burada iki tane 75 numara var. Biri az biri çok. Bunları da seviyorum. Maybelline bunlar da. Onları buraya koyuyorum. Burada kaş kalemim, eyelinerım ve siyah kalemim var. Onları sık kullandığım için şuraya koyuyorum. Ay bu çok güzel ya. Numunesi duruyor hala. Üzerinde ruj olmuş ama bu çok güzel. Leke kremim olmazsa olmaz, o da buraya. Burada makyaj süngerlerim var. Bunları yıkamam gerekiyor. Yıkarız bir ara, bir şey olmaz. Onu da şöyle sıkıştırıyorum oraya. Burada kapatıcım var. Ölmüş bir Maybelline kapatıcı. Bendeki 10 numarası. Onu da buraya koyuyorum.
Burada da bir tane kapatıcı var. Bunu da pek kullandığım söylenemez ama işte duruyor. Burada bir eyeliner. Burada bir kahverengi kalem. Mor kalem. Dudak kalemi. Beyaz kalem. Gene bir dudak kalemi. Siyah kalem. Ve dudak kalemi var. Burada da bir siyah kalem. Bu da böyle kaşlarımı taramak için badem yağı sürerken falan iyi oluyor. Onu da şuraya atayım. Bu şekilde yani öyle abartı bir makyaj malzemem yok. Bunu zaten seviyorum. O yüzden bunu da şöyle bir yere tıkıştıralım. Bu şekilde. Ay, bunu hatırlamayan var mı ya? İğrenç gerçekten. Bunu niye yıllardır atmadım bilmiyorum. Bunu atıyorum kesinlikle. Bebe. Burada fırçalarım var. Yüz fırçam, kontür fırçam, pudra fırçam, allık fırçası, far, kapatıcı, far, far, fondöten, eyeliner, kaş, highlighter. Bim'den almış olduğum törpü çok güzel bakın. Bunları arkasına koyuyorum tabii. Bunlar önde duruyor bu şekilde. Kaşlarımı kesmek için makas, kirpik kıvırcısı, bir tane daha törpü. Bu lazım olur ya. Bu her şey lazım olur. O yüzden bunu atmıyorum. Burada cımbızlarım var. Onları buraya takalım. Yüz temizleme fırçası. Bu şekilde.
Ve videonun sonuna geldik. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Arkamda görmüş olduğunuz yere zaten koydum. Eski yerinde diğer videodan bilenler bilir. Şuraya da eklerim. Dolabımın düzenlemeye şuraya da şuraya eklerim zaten. Oradan daha detaylı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim videoyu. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere.